Her seferinde bunu size tekrarlamak istiyorum. Allahu Zülcelal bir şeye dayanamıyor. Gözyaşı ve feryat. Gözyaşı ve feryat. Aa, aa. Hocam hiç sorma. Gözler o kadar taşlaşmış, gönüller o kadar katılaşmış, ruhlar o kadar dünya kabusuna bürünmüş ki bir türlü kolay kolay ağlamıyor. Ya. Geçen gün söylemiştim size. Hazreti Ebu Bekir'in Sıddık ağlıyormuş bir gün. Ya Ebu, Ebu Bekir niye ağlıyorsun demişler. Ağlamadığım anlar, ağlamadığım günlere ağlıyorum diyor. Ya Sıddık-ı Ekber. Sıddık-ı Ekber. Mekke-i Mükerreme'de Kur'an okuyor, ağlıyor. Kur'an okuyor, ağlıyor. Kur'an okuyor, ağlıyor. Etrafına kavmi Kureyş, Mekke müşriklerinden gelenler, o taze yavrular, Ebu Bekir Sıddık'ın gözyaşları aşk ve vecdine bakıyorlar. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Gözyaşı sadece rahmeti Rahman'ı coşturmuyor, gören insanları da coşturuyor muhterem Müslümanlar.